Herkese merhaba. Biz bugün Finike'deki Turkuaz Köy'e geldik. Bir günümüzü burada geçireceğiz. Şu an içeri giriyoruz. Girişi çok güzel yapmışlar. Jüpiter'e geldik bugün.
Ay vermiyorum bana.
<gasps> Neyi vermiyorlar sana? Tamam, isteriz şimdi. Hadi gel. Burada da güneş var. Güneş merhaba. Tatile mi geldik biz? Bir günlük tatil mi yapacağız?
Merhaba.
<laughs> Seni yerim. Her zamanki gibi yine biz dezenfekte noktasındayız. Bas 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 bas. Şimdi karıştır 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 karıştır. Bunlar da buranın reçelleri. Buraya özgü reçeller yapıyorlar. Her şey organik, doğal şekilde arkadaşlar. Jüpiter, Güneş arkadaşın mı? Senden küçük mü? Merhaba Güneş. Ne yapıyorsun ya?
Merhaba.
Bir şeyler mi yiyorsun? Ne yiyorsun? Bakabilir miyim bir? Bisküvilerine bakabilir miyim bir? Sen de göster bisküvilerini Jüpiter'cim, bakayım bir. Bunu mu istiyorsun? Al. Neymiş bu? Biskolata. Afiyet olsun. Şimdi kahvaltı yapacaksınız. Anlaştık mı? Okey. Güneş, anlaştık mı?
Ya.
Bilmiyorsun. Peki tamam. Kahvaltımız geldi. Burada gördüğünüz her şey organik arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız.
Gelin, gelin, gelin.
Takını. Ben sana şimdi.
Jüpiter ne yapıyorsun?
Anne, ben oynuyorum.
Neyle oynuyorsun?
Bunu oynuyorum.
Bisküvi suya mı soktun?
Hı hı.
Neden soktun?
Bu gidiyorum da suda.
Suda yüzdürüyorsun. Bisküviler yüzer mi suda? Bilmiyordum ben, senden öğrenmiş oldum. Yüzüyor mu bari? Yüzüyor mu? O ağzının kiri. Şu an nehrin kenarındaki o yaptıkları özel havuza girecektik ama su çok soğuk olduğu için giremiyoruz. Anca suyun kenarında duruyorlar böyle ama güneş gördüğünüz gibi girmek için uğraşıyor. Jüpiter el sallar mısın? Güneş el salla. Arkadaşlar su çok soğuk gerçekten. Fazlasıyla soğuk. Şöyle göstereyim size. Böyle devam edip gidiyor. Ben az önce suya girdim <laughs> ama çok soğuk olduğu için dayanamadım. Şimdi su çok soğuktu ben girdiğimde Jüpiter. Soğuk mu su? Küçücük mü oldum? Çünkü su çok soğuktu. Güneş illa o suya girecek. <laughs> Güneş üşümedin mi? Kaç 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 kaç. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp. Şıp şıp şıp. Evet. Şıp şıp saati. Su çok güzel bu sırada, böyle dibine kadar görebiliyorsunuz, tertemiz. Burayı nehirden ayırmak için kenarlarda filtreler var. O yüzden buraya da pislik falan giremiyor. Bu gördükleriniz zaten şu yukarılardan düşenler. Yani tertemiz. Kahvaltı harikaydı. Çok güzeldi her şey. Biz Turkuazköy'e bayıldık anlayacağınız. Birazcık daha suyun ve doğanın keyfini çıkartmaya devam edeceğiz. Şimdi Turkuazköy'deki parka geldik. Oyun parkındayız. Jüpiter mavi salıncağına bindi. Kocaman kocaman uçacakmış. Çok hızlı uçacakmış. Uç bakalım.
Sen kocaman olmamışsın.
Küçücük mü olmuşum?
İkinci küçük oldum.
Evet, suya girdiğimde küçücük oldum Jüpi kuşum. Güneş nerede?
Evet burada.
Geldi mi? Güneş de geldi. O biraz sıcak olabilir. Sallanmak ister misin diyecektim de hiç. Dinleyen kim? Yandı mı dizin? Acıdı mı? Hadi gel. Gel sen de hadi salıncağa. Hadi hadi hadi. Güneş de turuncu salıncağa binecek. Jüpiter mavi salıncakta. Hadi bindirelim seni de. Uhu, çok hızlı sallanıyorsunuz.
Küçük oldum.
Efendim?
Küçük oldum.
Evet ama artık sudan çıktığım için tekrar büyük halime geri geldim. Güneş. Teyzeciğim. Teyzeciğim. Ya ne kadar hızlı sallanıyorsun sen. Ne kadar hızlısınız.
İkinci küçük oldum.
Evet anneciğim ama artık büyüdüm. Eski halime geri geldim.
İkinci küçük oldum.
Evet. Güneşcik, güneşcik, güneşcik. Ne oldu?
Baba yine bozdu.
Babaanne yine bunu mu bozdu? Bakayım. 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 Çalışıyor annem. Al git babaannene sık hadi sen de git. Git babaannene sık. Ben mi sıkayım? Ver çocuğum, seni yine sıkarım tabii, ver. Bak çalışıyor annem. Bak babaanneni böyle yıkıyoruz. Sen niye gülüyorsun? Sen de çok boş kaldın. Vuruldunuz, çıkın. <laughs> Hepsini sıktım Jüpiter.
Kendine sıktı mı?
Evet.
Anlamadım.
Evet.
Bana koysun.
Evet. Babaanneyi yıkadık hatta.
Ben de onu
Sen de anneye sıkar mısın? Hadi.
Sıkabilecek misin bana?
Anneye sık hadi.
sıkamayacağım.
Bence de.
Çok
Çok ağır.
Şu an gel babacığım gel, ben sıkarım.
<laughs> Yapma çocuğum.
Gel babacığım gel. Gel bir tanem. Sıkıyorum Jüpiter sana.
Hadi dur.
Hadi sıkıyorum anne.
Babası Jüpiter'i sulayacakmış. Su geliyor. Su geliyor. Saklan Jüpiter, saklan saklan. Eğil eğil eğil. Saklan saklan. Geliyor geliyor. Eğil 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 eğil. Eğil. Sıkma sıkma sıkma.
Biraz da anneye sıkalım.
Aa, hayır sıkma bize, sıkma sıkma.
Bana da.
Jüpiter'e sık. Jüpiter istiyormuş.
Ben de.
Geliyor, geliyor, geliyor. Eğil, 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 eğil. Kendini koru, eğil. Ay geliyor. Çök dizlerinin üstüne. Çök, çök, çök. Yapma babacığım de.
Baba.
Aa, babası ne kadar yaramaz ya. Koru kendini Jüpiter. Koru kızım. Sıkma babası artık. Sıkma. Jüpiter saklanacak.
Baba.
Tamam, sıkmıyorum artık Jüpiter.